Arkadaşlar, PojavLauncher Google Play Store'a geri döndü. Ancak bir fark ile sadece isim değiştirdi. Muhtemelen Pojav Launcher'ın telif yemiş olmasından dolayı, yani isim haklarının telif yemiş olmasından dolayı Pojav Launcher'ın geliştiricisi farklı bir isimle Pojav Launcher'ın aynısını Google Play Store'da yayınladı. Bugün bu videoda buna bakacağız arkadaşlar ve nasıl indirebileceğinizi, nasıl kurabileceğinizi zaten video içerisinde göreceksiniz. Ancak videomuzun önerilerde çıkması için, YouTube ana sayfanıza düşebilmesi için videomuza beğeni atmanız ve bu şekilde bizi desteklemeniz çok önemli. Videoyu hype'layabiliyorsanız da süper olur. Aynı zamanda kanalımıza da abone olursanız süper olur. Öyleyse videoya geçiyoruz. Tabi Google Play Store'a girdiğinizde Mojo Launcher'ı görebilirsiniz. Arama yapın arkadaşlar, bu isimle bulacaksınız. Tabii ki geliştiriciye baktığımızda Art Deal olarak görünüyor. Bu da Pojav Launcher'ın asıl geliştiricisi olduğu anlamına geliyor arkadaşlar ve mojolauncher ismiyle aslında Pojav Launcher'ın ismi değişti. Muhtemelen Pojav Launcher ismi telif yediği için böyle farklı bir isimde çıkartmak istemişler. Ben bunu hemen indiriyorum. Zaten 129 MB boyutunda arkadaşlar. Çıkış tarihi de 26 Nisan tarihinde çıkmış. Yani birkaç gün önce çıktığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu açıyorum hemen ve buradan bildirimlere izin ver diyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Pojav Launcher'ın aynısı, birebir aynısı. Sadece işte logo değişmiş ve aynı zamanda burada görmüş olduğunuz gibi ikon renkleri falan değişmiş. Burada varsayılan oyun olarak eskiden yanılmıyorsam 1.17 mi geliyordu? Şimdi 1.12 geliyor gibi görünüyor varsayılan olarak. Buradan ben öncelikle ayarlara girip şuradan video görüntü işleyicisini LTW olarak seçiyorum ben ki ben de daha iyi performans verdiğini düşünerekten bunu seçiyorum arkadaşlar. Onun dışında bakalım farklı bir ayar yapmamız gerekir mi diye şöyle bakıyorum. Java ayarlamaları kısmında da RAM olarak şöyle ben bir 4'e 5'e çekeyim arkadaşlar. Benim 11 GB tabii ki RAM'im olduğu için şöyle 5'e doğru çekim, buralarda dursun. Runtime yöneticisine karışmıyorum. Varsayılan olarak kalsın arkadaşlar. Onun dışında bir bakalım burada değiştireceğimiz bir şey var mı? Yok, tamam. Direkt buradan öncelikle versiyon seçmek istiyorum. Bu arada tabii ki buradan yeni bir versiyon seçerek ben vanilya sürümünü seçiyorum. Hani herhangi bir modlu sürüm değil ve buradan sürüm seçerken de test sürümleri var, normal sürümler var. 1.21.5'i seçiyorum direkt bu şekilde. Kaydet diyorum ve şuradan da 1.21.5 seçeneğini seçip oyna diyorum. İlk başta bizden hesap oluşturmamızı isteyecek. Tabii ki buradan Minecraft'ın Java sürümünü satın alanlar Microsoft hesabını kullanarak girecekler. Eğer Minecraft'ın Java sürümüne sahip değilseniz lokal account olarak giriş yapacaksınız. Yani offline. Ben buradan offline giriş yapıyorum. Ama gerçekten de böyle hani Java sürümündeki Microsoft hesabını kullanarak giriş yaparsanız da hiçbir sorun yaşamazsınız. Yıllardır kullanıyorum. Gerçek Java hesabımla da giriş yapıyorum arkadaşlar. Sorun yaşamadım bu zamana kadar. Giriş yap diyorum. Şimdi bu şekilde ve oyna diyorum. İlk başta tabii ki burada görmüş olduğunuz gibi oyunun verilerini indirecek ve indirmeye başladı. Bunu bir indirsin arkadaşlar. İndirdikten sonra devam edelim. Şimdi indi. Oyuna bakacağız. Tamamen Pojav Launcher'ın aynısı. Hiçbir şekilde farklılık görmeyeceksiniz muhtemelen. Ayarlar kısmı her şey aynı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Quick Settings kısmına bakıyoruz ve aynı. Hiçbir şey değişik değil. Options. Öncelikle müziği bir kısıyorum. Tamam diyorum. Dil seçeneğinden şuradan Türkçeyi seçiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle alta doğru kaydırayım ve Türkçeyi buldum. İşaretledim. Tamam diyorum. Yani Pojav Launcher'ın performans olayını ben daha çok seviyorum. Niyeyse hani dokunmatik kontrollerle her şeyi yapabilmek çok güzel, çok kolay. Şimdi buradan tek oyunculu diyorum. Hatta hayatta kalmayı seçim. Dur. Hayatta kalma. Yaratıcı seçmek istemedim. Direkt hayatta kalma modunu seçmek istedim. Bir de debug'a bakarız. Yani FPS olaylarına da yine bakarız. Ki ben Pojav Launcher'ın tabii ki arkadaşlar performansını çok beğendiğim için. İkincisi Zalit Launcher'ı beğeniyorum. Tabii ki Foldcraft Launcher da iyi ama nedense bana her zaman benim tabletim için bilmiyorum. Yani ben de böyle Pojav Launcher daha performanslı çalışıyor. Tabii ki kamera sarsıntısı falan şu anda hiçbir şey yok. Direkt böyle geliyor. Chunk mesafemiz falan düşük. O yüzden performansı yüksek gibi görünebilir. Debug'a baktığımızda şu anda 60 FPS'ye sabitlenmişiz gibi görünüyor. Neden 60 FPS'de sabitlenmiş ki bu? Bilmiyorum. Arkadaşlar 60 FPS'de sabitlenmiş enteresan bir şekilde. Bu şekilde. Onun dışında birkaç ayar yapabiliriz. Debug'ı kapat. Mesela bunun şöyle bir ESC'den ayarlara girelim. Görüntü ayarları, grafikler hoş ve şahaneye çekim. Görüş mesafesini 7 yığına çekim. Bakalım ne olacak FPS konusu. Ve bitti diyelim, bitti diyelim, oyuna dön dedim. FPS konusu ne olacağına bir bakacağız. Tamam, mesafeyi arttırdık. Grafikleri şahaneye çektik. Hala çok iyi oynayabildiğimi söyleyebilirim. Yani gayet güzel, akıcı oynadığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Debug'dan baktığımızda yine 60 FPS'ye sabitlemişiz. Bunu benim neden sabitlediğini daha önce sizlere anlatmıştım biliyorsunuz. Gerçek FPS'yi niyeyse ben ekran yansıtma sırasında göremiyorum. Yani gerçek FPS demeyeyim. Ekran kaydetme sırasında benim ekran kaydı alıyorum ya arkadaşlar Game Capture'la. O zaman beni 60 FPS'ye sabitliyor. Onun üstüne çıkarmıyor. O yüzden size bunu hani gerçek FPS'sini gösteremiyorum ama siz denersiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle şuraları bir kıralım. Şöyle kırıyorum arkadaşlar. Aslında bunu 60 FPS'ye sabitlememesi lazım ama muhtemelen ben şey yaptığımdan kaynaklanıyor bu arkadaşlar. İşte 120 FPS Olarak kaydedicimi ayarlamadığımdan da kaynaklanıyor olabilir. Ondan da kaynaklanıyor olabilir. Evet, şimdi aklıma geldi ama bir ara onu ayarlarım ya, sıkıntı değil. Şimdi buradan envanterimizi açalım. Şuradan şunu koyduk. Kütük şunları alalım arkadaşlar şöyle. Tamam, güzel. Envanteri tekrar kapattık ve bu şekilde gayet arkadaşlar, yani bence Java mobilde Java'yı oynayabilmek çok keyifli. İşin açıkçası direkt Bedrock'ı kaldırıp artık Java'yı mobile getirseler çok daha güzel olur. İşte Marketplace ve etkinlikleri de yine hepsini Java'da yapsınlar abi. Java'da niye Marketplace yok? Ben de onu anlamış değilim işin açıkçası. Bedrock'ta var, Java'da yok. Ama Java'nın tabii ki direkt mobile gelmesi artık şart. Elzem bence arkadaşlar. Ve tamam, debug'ı da kapatalım şuradan. 60 FPS'ye sabitlenmişiz biz. Dahasını gösteremiyorum size ama performans olarak zaten çok iyi performans aldığımı söyleyebilirim arkadaşlar. İşte bu el sarsıntısı, bir konuşabilsem. Bunları falan da siz mesela açarsınız kendinize göre. Sonuç olarak PojavLauncher artık mojolauncher olarak yeniden Google Play Store'da görmek güzel ve güncellemeleri oradan takip etmek, oradan indirmek, oradan yüklemek falan çok daha iyi olacağını düşünüyorum çoğunuz için arkadaşlar. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Bakalım, yani bir başka ayara da tabii ki bunun performansla ilgili çok iyi ayarlarını da yapabileceğiniz olaylar var. Videolarını Zalit Launcher'da çekmiştim. Benzer ayarları buna da yapabilirsiniz. Performans arttırmak için falan. Ama ben mesela şuradan döndüm. Kaydet ve ana menüye dön dedim. Ayarlara tekrar gireyim. Görüntü ayarlarına geliyorum. Mesela buradan görüş mesafesini 15 yığına çektim. Hani biraz daha arttırdım arkadaşlar. Ve onun dışında bir şey yapmayacağım. Şöyle bir görüş mesafesini 15 yığına çektim. Bir de böyle bir denemek istiyorum arkadaşlar. Ben debug'dan baktığımda yine bir bakalım, 60 FPS'de sabit görünüyoruz arkadaşlar. Chunk'ımızı oldukça arttırmama rağmen, grafikleri de hoşa almama rağmen bu arada 30 biraz düşüyor. Evet, biraz düşme var arkadaşlar, onu söyleyebilirim. FPS gerçekten biraz düştü ama gene iyi yani, oynanabilir durumda olduğunu söyleyebilirim. Mojo Launcher'da görmüş olduğunuz gibi artık arkadaşlar Google Play Store üzerinden geldi ve bu şekilde indirip oynayabilirsiniz diyelim. Videomuzu beğenmeyi unutmayın, hype'lamayı unutmayın. Değilseniz abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.